Tuğyan ve Sultan aslında e, olayı net bir şekilde ortaya çıkardılar. Özellikle e, Tuğyan'ın son hamlesi Sultan'la ilgili o neler oluyor hayattaki röportajı, Sultan röportajının kamera arkası ortaya çıktığında şüpheler ayyuka çıktı ve daha da arttı. Bunun üzerine de bazı açıklamalar gerçekleştirdi. Şimdi şunu da söyleyelim arkadaşlar. Evet, bir kesilme oldu geldi. Şimdi şunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Ben şunu, bir, bir, benim bir tezim var. Sizler de katılır mısınız bilmiyorum. Lütfen e, yoruma yazınız. Lütfen chat'e yazınız. Yorumlarınızı da bekliyorum bu konuyla ilgili. Bakın, olay şu değerli dostlar. Şimdi biliyorsunuz Neler Oluyor Hayatta programında e, şeye e, Hakan Ural'a savcının bilgi verdiği iddia edildi. Dedi ki Hakan Ural, ben savcıyla konuştum. Savcı bu ikisinin ifadelerinin doğru orantılı olduğunu, bunlar suçsuz falan filan, masum çocuklar kendi halinde, üzmeyin çocukları diye yayınlar yaptılar. Ben bunu ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Savcı, benim iddiam bu, benim savım, tamam mı? Bu benim e, düşüncem. Savcı Hakan Ural'a bilgi verdi ve Kanal D'ye söylemesini istedi. Kanal D'de bunu programda açıklamasını istedi. Ee, ve bunu Kanal D'de söyledikten sonra, bu adam programda bunu söyledikten sonra ailenin güveni arttı. Yani Tuğberk ve Tuğyan ve Sultan da dahil olmak üzere bunların o kanala güveni arttı. Kanal D'ye, programa güveni arttı ve daha sonra X'te çıkıp kanaatlerini, yorumlarını, o gün ne yaşadıklarını anlattılar. Biz Sultan'ın röportajında ne görüyoruz arkadaşlar? Kanal D'yi kendi kanalı zannediyorlar. Kanal D'yi kendi kanalı zannediyorlar. Ve diyor, diyor ki, bak kadın diyor ki ya biz sizi temize çıkarmaya çalışıyoruz diyor. Diyor ki yok işte böyle bunu söylemeyeceksin, sana bunu söyleme demedim mi? Normalde başka kanal gitse yanında kaş göz işareti yapar, konuşmazlar. Çünkü bunu gazeteci gider anlatır televizyonda diye. Ama Kanal D bunların güvenini kazandı dedi. Bak dedi, savcılık da sizin tarafınızda, biz de sizin tarafındayız, sizi tertemiz çıkaracağız bu işten dediler. Sanki savcı e, arkadaşlar bir tuzak kurdu bunlara ve bunlar da öttüler arkadaşlar. Ha, bunu Hakan Ural bilerek mi yaptı? Bence bilerek vermedi. Bence bilerek vermedi. Bu konuya söyleyebilirim. Ve bu da çıktılar, Sultan röportaj verdi. Özellikle bunu net bir şekilde gördük. Çünkü Sultan'ın röportajında gördük ve Sultan'ın röportajında şunu netleştirdik. Evet, Sultan bir Tuğyan baskısı altında, Sultan bir Tuğberk baskısı altında olduğunu bir kez daha gördük ve Kanal D'yi kendi kanalları zannetmişler arkadaşlar. Görmüyor musunuz orada Tuğberk'in açıklamalarını? O odaya girmeyin diyorum ben size, onu yapmayın diyorum. İşte Tuğyan bağırıyor, çağırıyor falan filan. İşte bu bir tuzak e, olma ihtimali olabilir ve tuzakta başarılı oldu arkadaşlar. Yani savcı, sayın savcımız böyle bir plan yaptıysa ayakta alkışlıyorum. Vallahi. Ben bir şey söyleyeyim mi? Muhteşemdi çünkü çökertti. Bunlar kendini bitiremezdi arkadaşlar. Vallahi bunlar güvendiler. Her şeyi o kanala anlattılar. Onun yanında böyle kendi kanalıymış gibi konuştular. Böyle saçma sapan cümleler kurdular falan. İşte bunların hepsi delil oldu arkadaşlar. Delil. Ya.
Evet, de, savcı da oyun kurmuş olabilir. Kanal, ben de aynısını söylüyorum. Halk ve Kanal D bunun farkında değildi. Onların hiç farkı olmadı. Savcı bunu kurdu. Savcı sessiz sessiz kanalı aldı arkasına gönderdi ve burada çat diye vurdu arkadaşlar. Yani savcı pimi çekip ortaya attı e, ve şeyde Sultan'la e, Tuğyan da bombayı patlattı. Allah büyük, büyük oyun, ben size söyleyeyim mi? Savcıyı kutluyorum. Helal olsun arkadaşlar. Şimdi bugün Nihat Doğan'ın programı vardı. Tabii bu e, açıklamalardan sonra bir daha vereyim ben onu ekrana. Tuğyan'ın sıcağı sıcağına hepimize ilgilendiren açıklaması geldi.
Annemizdi, canımızdı. Bizim yüreğimiz yanıyor. Üç yaşında kızım her gün Güllüm nerede diye ağlıyor. Sizin hiç mi vicdanınız yok diye hepimize soruyor. Bize atılan bu pis iftiralar her geçen gün yüreğimizi deliyor. Hepimizi sırayla annemin katili yaptılar. Bize acımızı yaşatmadılar. Bircan bizimle birlikte ağlayan biriydi. Bu zor günler geçecek diye yanımızdaydı. Yaşadığımız acılara şahit olmuştu. Bir insan birine bu kötülüğü neden yapar? Bizden ne istiyorlar? Bircan abla Ferdi'nin kendisini tehdit ettiğini söyledi. Bir kere daha yeni açıklamasında Tuğyan, Bircan'ın Ferdi Bey tarafından tehdit edildiğini iddia ediyor, söylüyor. Bircan ablanın oğluyla ilgili yaşadığı problemler vardı. Ferdi'nin bunlarla ilgili kendisini tehdit ettiğini, üstüne ev para teklif ettiğini söyledi. Ben kiralık katil tutacağım gibi bir mesaj atmadım. Aramızın bozuk olduğu bir dönemde birkaç söz söylemiştim. Savcı hanıma anlattım. Annem de kızdığında bana savcı hanıma anlattığım şekilde sözler söylerdi. Ne yaşadığımızı biz biliyoruz. Lütfen artık bizi bırakın da acımızı yaşayalım. Biz her anne kız gibi arada tartışırdık. Ama birbirimize çok düşkündük. Ben de bir anneyim, yazık değil mi?
Heh, şimdi burada bana söz
Evet, ben de bir anneyim, yazık değil mi falan diyor artık. Herkes buradan vurun abi, buradan söyleyin. Bize diyelim ki aa bunlar anne konuşmayalım falan. E, katil bir anne ya da bu, bu, bununla anılan bir anne olmayın, ne diyelim. E, yapacak bir şey yok. Evet değerli dostlar, yani hikaye bu. Nihat Doğan da bugün programında bir video yayınladı. Orayı geçelim. Çok önemli bir video değildi. Tabii ki Güllü için önemliydi ama olaya bir hizmet eden bir şey değil. Sadece ölümden korkan, çok korkan bir Güllü videosuydu. Bugün Ferdi'ye seslendi. Dedi ki Ferdi'cim dedi, TikTok'ta sabahlara kadar yayın yapmayı bırak. Artık TikTok'u bırak. Sabahleyin arıyoruz, uya, uya, uyandıramıyoruz. E, kapına bir adam mı dikelim? Niye uyanmıyorsun? E, TikTok'ta yayın yapmaktan dedi, bize vakit bulamıyorsun diye e, şey yapıyor. Kızıyor. Yani evet, sabahlara kadar e, TikTok'ta devam ediyor Ferdi Aydın. E, TikTok yayınlarına katılıyor. Orayı çok sevdi. Muhtemelen bizim Ali Yedi Bela onu bulaştırmıştır TikTok'a. <laughs> Abi hesap aç abi, bütün herkes burada abi, Türkiye burada falan demiştir. Ali Yedibela, izliyorsan selam olsun. Ee, adamı TikTokçu yaptım başımıza. yirmi dört saat TikTok yayını yapıyor. Ee, TikTok yayını yapınca da adam sabahleyin Nihat Doğan'ın programına katılmayı unutuyor. Ee, uyuyakalıyor. <laughs> Yani gerçekten ne bileyim ya. Öf, yani ne ya, nereden tutsak elimizde kalıyor ya. Ya maşallah dediğimiz üç gün yaşıyor. Ee, bu da öyle bir olay. Şimdi bir